En parlak en parlak.
Niye?
Örneğin şurada Alfa Auriga, Alfa Auriga
Evet.
en parlak gökyüzünde buraya baktığımızda en parlak
Bu galaksi. Galaksi dediğimiz şey de gökada. Biz galaksiyi kullanmayı pek sevmiyoruz.
Gök adamı diyoruz.
Gökada. İşte terminolojiyi olabildiğince Türkçeleştirmek adına. Zaten bu gökada terimini de şeye, Türkçe sözlüklere sokan şeydir. Abdullah Kızılırmak, o da bizim bölümümüz kurucusu. Ya o şekilde e, terminolojiye soktuğu çok fazla şey var. E, ne denir ona? Kelime var. Bunlardan biri de gökada. Bizim gökadamız ne? Samanyolu. Peki şuradan başlayalım biz. Şimdi bu güneş sistemi. Ki biz güneşin yanında oldukça küçüğüz. Hatta şurada bir yerde
Biz derken dünya mı yoksa harbiden biz mi?
dünya. Şurada ölçek.
Sen yoksun abi güneşin yanında.
Bakın şu fotoğraflar ölçekli fotoğraflar olması lazım.
Dünya.
Dünya şu mavi nokta.
Oha.
Onun yanında Jüpiter, onun yanında Satürn.
Şu sağdaki şaka ne? Bir nokta var en sağda.
Şu mu?
Evet.
Plüto. O artık gezegen değil.
Öyle mi?
Evet, o gezegenlikten çıkartıldı.
Bu resim yapıldıktan sonra
Neden çıkartıldı? Ee, bazı genellemeleri aşıyordu. Bakın, Mars'tan sonra gaz gezegenler başlıyor. Dev gezegenlerin hepsi gaz gezegen.
Ne bir Plüto?
Kayaç gezegen.
Kayaç.
Evet.
Ben bilmediğim soru oldu.
Evet. Plüton'un çıkartılmasının temel nedenlerinden birisi. Şimdi bunların hepsinin yörüngesi dik doğrultuda gibi duruyor. Ama Plüton'un yörüngesi şöyle duruyor.
Ha.
Bir nedeni bu. Onun dışında Plüton'dan çok daha uzakta Plüto boyutunda asteroidler bulundu. Şimdi asteroidler bulununca ya bu asteroidler gezegen olacak dendi
Ya da Plüton asteroid.
ya da Plüton gezegen olmayacak dendi.
Peki gezegen değilse ne şu an? Ne deniyor?
Cüce gezegen.
Cüce gezegen.
Hatta ona da
onuncu gezegen şeyi tartışması oldu.
evet onuncu gezegeni güneş sistemine sokmaya çalışırken Plüto'dan oldular.
<laughs> Şu sunspot kara noktalar.
Limya'da pirinç
Bunlar güneş lekeleri. Biz güneş lekeleri olarak adlandırıyoruz bunları. Bunlar güneş üzerinde şu patlamaları görüyorsunuz ya.
Evet.
Güneş üzerinde olabilir. Muhtemel. Şimdi o şekilde patlamalar oluyor. Eğer bu patlama buralardan koparsa bu güneş üzerinde kalıyor. Güneşin çekimiyle beraber dönmeye başlıyor. Şimdi burası sıcak. Burası da sıcak. Ama güneşin yüzeyi beş bin beş yüz Kelvin. Hatta beş bin yedi yüz Kelvin.
Bu patlama üç bin Kelvin. Bu patlama şuradaki sıcaklık buradakinden düşük olduğu için biz onu karanlık görüyoruz.
Ha.
Olay bu. Onun yüzünden bu şekilde karanlık lekeler olarak adlandırılıyor.
Ama yine de üç bin. <laughs>
Evet tabii gidip dokunamayız.
Peki bu patlama
Patlamanın geometrisi
yani gerçekte böyle oluyor, biz böyle görüyoruz şeklinde.
Evet.
geometrisi neden o şekilde?
Neden o şekilde? Esasında bu patlamaların nedeni manyetik alanlar. Şimdi manyetik alanlar şu şekilde dolanıyor. Ve güneşte şey yok. Ee, dünyanın nasıl ekvatoruyla kuzey kutbu aynı hızda dönüyor. Kaya çoğunluğu çekimi. Güneşte böyle değil. Güneşte merkez çok daha hızlı dönüyor. Kutuplar daha yavaş dönüyor.
Hmm.
Şimdi burası yavaş, burası hızlı dönünce şu düz olan şey şu şekilde kıvrılmaya başlıyor.
Patlamaya da yansıyor bu aynı olay.
Şimdi manyetik alan kıvrıldı, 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 kıvrıldı. Bir yerden sonra kopma şeyine geliyor ve dışarı doğru atıyor kendini. Manyetik alan çizgileri. Şimdi bu noktalardan biri Kuzey Kutbu, biri Güney Kutbu oluyor. Bizim mıknatısımızdaki. O yüzden yani kuzeyden çıkıyor madde, güneyden giriyor. Temel prensip bu. O yüzden bu şekilde oluyor. Bazıları çok daha büyük oluyor, çok daha enerjik oluyor. Buradan kopup gidiyor. Tekrar Güney Kutbu'na giremiyor.
Geri dönmüyor.